Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son durumu konuşacağız. Amerika tarafındaki enflasyon verileri geldi. Bu verilerden sonra faiz kararı da bekleniyor. Faiz kararındaki beklentide herhangi bir değişim söz konusu değil. Aslında faiz kararından çok Powell'ın yapacağı konuşma çok önem arz ettiği için bunu da duymamız gerekiyor. Sayın arkadaşlarım, A B D enflasyon verisi şöyle geldi. Beklenti üç nokta altı idi. Gelen veri ise üç nokta yedi oldu. Yani beklentinin bir tık üstü gelmiş oldu. Biz burada şuna bakmıyoruz aslında. Beklentinin üstü falan bizim için önemli değil. Bizim için burada önemli olan enflasyonu yakaladığı bir trend vardı. Enflasyon düşüyordu, düşüyordu, sürekli olarak düşmeye devam ediyordu. Ama sonrasında bu trend bozulmaya başladı. üç nokta sıfırdan şu anda üç nokta iki, sonrasında ise üç nokta yedi geldi. Yani artan bir enflasyon verisi görüyoruz ki şu anda beklentinin üstüne gelen bir enflasyon verisi gördüğümüz için de ben sonraki verinin de biraz daha kötü geleceğini düşünüyorum. Yani bu trend şu anda son bulmayacak. Eylül ayındaki enflasyon yüksek geleceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle anlatayım bu olayı da sizlere. Piyasalar korkuyor. Piyasalarımız şu anda arkadaşlar çıktığını gördükleri ürünleri satıyorlar ve kar almaya çalışıyorlar. Çünkü, çünkü petrol artıyor. Ortada bir belirsizlik var. Faiz artacak mı, artmayacak mı vesaire gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve şunu da biliyoruz tabii ki bu sorunları bir şekilde aşacağımızı, sonrasında ise piyasaların çok fazla para dağıtacağını, bir şekilde rallilerin geleceğini ama önemli olan bu kısa vadedeki sorunları bir şekilde atlatmamız lazım. Enflasyon sorununu kaldırmamız lazım. Şu anda petrole bakmak lazım. Petrol tarafına baktığımız zaman aslında yükselmeye devam ediyor. Şu anda seksen sekiz nokta seksen altı seviyesine kadar gelmiş vaziyette. Arkadaşlar bakın, sadece global açıdan konuşmuyorum. Ülkemizdeki petrol fiyatları zaten yükselmeye başladı. Hatta daha da yükselmeye devam edecek. Çünkü global taraftaki petrolü gördüğünüzde aslında maliyeti çok daha fazla artmaya başlıyor. Haziran-Temmuz aylarında bahsettiğimiz arz kısmı olayları vardı ya sayın arkadaşlar. İşte şu an hala bunlar devam ediyor. Talep çok fazla olduğu halde arz kısmaya devam ettikleri için petrolün fiyatı gitmeye devam ediyor. Tabii ki bu sadece kısa bir örnekti. Daha fazla etken vardır. Bizim için burada önemli olan piyasaların bunlara ne tepki vereceğidir. Sayın arkadaşlarım, kısa vadede iner çıkar fark etmez. Ama şunu biliyoruz ki global bu haldeyken yukarı giden her ürün satış baskısı yemek zorunda kalıyor. Kısacası şöyle anlatmak istiyorum ben sizlere. Arkadaşlar diyelim ki Bitcoin'in kendisi şöyle bir çıkış sergiledi. Kendisi buraya kadar gitti ve sen diyorsun ki elinde de Bitcoin olduğunu varsayıyorum. Sen diyorsun ki bu ürün şu anda buradan şöyle bakarsan yüzde onluk bir yükseliş yaptı bana. Peki bu buradan devam eder mi diye sorguluyorsun. E bakıyorsun globale, global kötü. Bakıyorsun dolar endeksine, dolar endeksi değer kazanmaya devam ediyor. Bakıyorsun Amerika'nın enflasyonuna, enflasyon artmaya başladı. O zaman şu anlama geliyor. Tekrardan para sıkılaştırmaları daha fazla gündeme gelebilir. E sen bunları gördüğün zaman ne yaparsın?
Yükselen her ürünü elden çıkarmaya başlarsın. Şu anki piyasa aslında bundan ibarettir arkadaşlar. Çok fazla gaza gelmeyin. Örnek veriyorum, Bitcoin gitti buraya. Hiç fark etmez, tekrar aşağı kafasını bir şekilde indirmeye başlayacaktır. Bu sadece Bitcoin için geçerli değil, her piyasa için şu anda geçerli. Bak altın tarafına sürekli olarak gitmeye çalışıyor. Bak şöyle örnek vereceğim ben sana. Gitmeye çalışıyor, kafasına vuruyorlar. Gitmeye çalışıyor, kafasına vuruyorlar. Gitmeye çalışıyor, bir daha kafasına vuruyorlar. Ve böyle bir düşen trend olmaya başlıyor. Demek istediğim aslında bu. Yükseldiği zaman lütfen kimse bunlara aldırış etmesin arkadaşlar. Global düzelene kadar bunların yükselişi tamamen fake'tir, hiçbir işe yaramaz. Ve özellikle altcoin'lere bu dönemde çok fazla para da akmaz arkadaşlar. Şimdi kısa vade konuşmak istiyorum. Kısa vade Bitcoin'e baktığın zaman aslında burası zaten sağlam değildi. Aşağı kadar test geldi ve bu bölgenin ne kadar önemli olduğunu ben size önceki videolarda anlattım. Burası çok sağlam bir bölge aslında. Buradan tepkiyi aldı ve şu anda dirence kadar dayanmış vaziyette. Kısa vade direncimiz yirmi altı bin yedi yüz yirmi altı bin altı yüz seviyesi aslında. Bu kısım direnç olarak görev görmeye devam ediyor. E, tabii ki trend döndü dediğimiz konum ise yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz elli seviyesi olacaktır. Yani şu noktanın aşılması olacaktır. Bu da şu anda pek mümkün gözükmüyor. Peki bu Bitcoin bir anda gidemez mi? Gider arkadaşlar. İsterse buraya kadar gider ama ondan sonra benim fikrim hala ve hala aşağı doğru devam etmesi yönündedir aslında. Maalesef global tarafı beklemek zorundayız. Şu anda günlük bazda Bollinger Bandı'na bakarsak orta kısım şöyle yirmi altı bin seviyesinde. yirmi altı bin kırıldıktan sonra yirmi yedi bin yüzlere hedeflenmeye başlar ama şu anda bunları konuşmak istemiyorum. Çok fazla fikir vermeyecektir zaten. Öyle ahım şahım bir hacim olmadığını burada görüyoruz aslında arkadaşlar. Hacim yoksa zaten yükselişler genelde fake olmaya başlıyor. Hacim tarafında da alçalan tepeler görmeye başlıyorsun aslında. Hacim tarafında alçalan tepeler varsa bilin ki Bitcoin haber bazlı gitmeye çalışıyordur. Mesela bakın burada da hacim bazında alçalan tepeler olmuştu. Sonra Bitcoin tekrar geriye düşmüştü arkadaşlar. Aynı şeyi biz burada da yaşamaya devam ediyoruz maalesef. Nasdaq tarafındaki senaryom hala aktiftir. Bu şu anda son bulmadı. Altın tarafında bin dokuz yüz seviyelere kadar gevşeme bekliyorum diye anlattım. O neredeyse geldi. Hatta bin dokuz yüz beşe kadar indi arkadaşlar. Şu anda hedefi neredeyse tamamlanmış oldu. Bundan sonraki beklenti şu olabilir. Buradan tekrar ufak bir tepki aldıktan sonra, böyle bir tepki aldıktan sonra tekrar aşağı doğru kafasını çevirebilir. Bu noktaya kadar indikten sonra ise bazı şeyler değişmeye başlayacaktır. Çok fazla alımlar gelmeye başlayacaktır. Son bir alçalan dip yaptıktan sonra mesela arkadaşlar şöyle anlatayım ben de burayı. Dip burası, dip burası, bir tane daha yaparsın, sonra tekrardan döndürmeye başlarsın diye düşünüyorum. Tabii ki bu sırada globalde bakmak lazım. Şimdi enflasyon verisiyle beraber dolar endeksinde şöyle bir mum oluştu arkadaşlar. Şu anda kararsızlık hala devam ediyor. Genelde kararsızlığın devam ettiği yerde, belirsizliğin devam ettiği yerde zaten düşüş olmaya devam ediyor. Dolar endeksi şu anda yüz dört nokta yedi seviyesinde arkadaşlar. Yüz beş seviyesi aşılırsa, yani yüz beş nokta yedi aşılmaya başlanırsa çok daha sıkıntılı günler başlayacaktır. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Hatta şöyle bir tane yatay atayım ben buraya. yüz beş nokta yedi işaretliyorum. Burası bizim sıkıntılı bölgemiz olmaya başlayacaktır. Bitcoin dominansı şu anda tekrardan trendin üzerine atmaya başladı arkadaşlar. Günlük bazı üzerine atan bir Bitcoin görüyoruz. Eğer Bitcoin dominansı sağlam kalırsa ve Kendisini bir şekilde yüzde altmış yüzde yetmişe kadar taşırsa altcoin'lerle beraber, para basımlarıyla beraber rally başlayabilir. Ama şu anda Bitcoin dominansı hala yetersiz seviyelerde. Yani çok daha fazla yolumuz var maalesef. Bakın sizlere doğalgaz tarafındaki long fırsatlarından bahsettiğim bölgelerden dönmeye devam ediyor ve kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Doğalgaz tarafındaki trend hala tükenmedi. Tükenmeyen bir trend varsa zaten yukarı yönlü bakmaya devam edersin. Petrol tarafından aynı şeyler geçerli. Bu arada arkadaşlar hepinizi uyarıyorum. Portföy yönetenleri uyarıyorum. Binance'de olsun, işte Coinbase'de olsun, örnek veriyorum O K X'de olsun. Dolar tutanları tekrardan uyarmak istiyorum. yirmi bir Eylül Perşembe günü saat ikide Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı açıklanıyor. Bakın arkadaşlar şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın izlediği politikalar çok doğru ilerlemeye devam ediyor. Faizi artırıyorlar, artırıyorlar, artırmaya da devam edeceklerini söylüyorlar. Enflasyon biraz daha başımıza dert olsa bile ilerleyen vakitlerde enflasyondan kurtulacağız gibi açıklamalar yapıyorlar. Amerika'nın yaptığını şu anda biz yapmaya başladık. Yani biz şu anda faiz artırıyoruz. Türk lirasına değer kazandırmaya çalışıyoruz. Bankalar öyle bedavadan para vermiyoruz ve doları da farkındaysanız çok fazla yukarıya doğru taşımamaya başladık. Yani şundan bahsediyorum. Faiz açıklandığı anda Türk lirası daha fazla değer kazanacaktır. Kısa vadede de olsa, iğne bazlı da olsa. Örnek ver dersen şöyle örnek vereyim ben size. yirmi yedi T L olan dolar bir anda yirmi beşlere kadar geri çekilebilir. Bu da sizin portföyünüze zarar yazabilir arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Örnek veriyorum, dolarım var yirmi yedi T L'de şu an dolar ve bir anda faiz kararıyla beraber yirmi beşe düşüyor. Sen yirmi yediden satıp yirmi beş, yirmi beş buçuktan tekrardan alsan kar edeceksin. Dolar bazında da kar edeceksin. Türk lirası bazında da kar edeceksin. Çünkü tekrardan yukarı doğru tırmanmaya çalışacağını biliyoruz. Ama kısa vadede geri çekileceğini de biliyoruz faiz kararıyla beraber. Bunu lütfen kimse unutmasın. Çok işinize yarayacak. O gün faiz kararıyla beraber dolar T L çok hareketlenmeye başlayacak. Zaten bunu bir kere yaşadık. Aynısını tekrardan yaşayacağımızı ben düşünüyorum. O yüzden Twitter'ı takip edin. Her şeyi buradan anlık olarak ben yayınlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizleri de yormadan yayınlamaya çalışıyorum. Kısa ve öz yayınlamaya çalışıyorum. Borsa İstanbul'dakiler dikkat etsin arkadaşlar. Çünkü faiz politikaları böyle devam ederse borsa tarafına darbeler gelebilir. Paranın vadeliye kaymasını istiyorlar. Şu anda Borsa İstanbul tarafı sıkıntı teşkil ediyor. Haberiniz olsun. Dikkatli olmak lazım. yedi bin sekiz yüz bölgesi önem arz ediyor. Ona göre zaten pozisyon alırsınız. Golden Ratio Fibonacci'ye göre turuncu ortalamamız şu anda yirmi dört bin yüz seviyesinde, yirmi dört bin iki yüz seviyesinde. Turuncu ortalama test edildikten sonra tekrardan tepki alabiliriz diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Haberiniz olsun arkadaşlar. Petrole, doğalgaza long açtığım borsa BingX borsasıdır arkadaşlar. Aşağıya referans linkini ben bıraktım. Diğer kripto para borsalarının da linki burada var. Avantajlı linklerdir arkadaşlar. Hep isteyen bunlardan da gelebiliyor. Haberiniz olsun. Aşağı yorumlar kısmına ben bunu bıraktım. Evet, daha fazla aktaracağım bir şey yok. Son durumumuz bu şekilde. Powell'ın yapacağı konuşmayı dinledikten sonra şekil almaya başlayacağız. Onu da zaten beraber konuşuruz. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğeni atarak da bizim kanalımıza destek olmuş oluyorsunuz. Kendinize tekrar iyi bakın. Hoşça kalın.